Arkadaşlar heyecandan ne diyeceğim bilmiyorum ya. Arkadaşlar üst üste. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Bu ne? Aga bu ne ya? Penny çıkarttım ücretsiz kutudan arkadaşlar. Şuna bakın ya. Arkadaşlar ücretsiz kutudan Penny çıkarttım ya. Yani çıkar normalde, süper enderler kolay çıkar da yani arkadaşlar hep ballıyım ben, böyle kaç gündür karakterler marakterler geliyor bu arada. Tamam arkadaşlar, ekran kaydediyormuş. Bir an kaydetmiyor sanmıştım. Arada öyle olur şeyler arkadaşlar. Mutluluktan ne diyeceğim bilemiyorum. Kalbim küt küt atıyor arkadaşlar ya. Bu ne ya? Penny çıktı arkadaşlar. Dün Frank çıktı. İsterseniz hemen göstereyim, inanmıyorsunuz arkadaşlar. Hani size kötü bir şey demek için demiyorum. Hani inanmayanlar olur diye söylüyorum arkadaşlar. Şuradan Frank var arkadaşlar. Frank çıktı dün. Destansı arkadaşlar. O da çabuk çıkan bir şey değil. Yani efsaneviler kadar çabuk çıkmayan bir şey. Bir dakika. Cümlemi kuramadım arkadaşlar. Bir saniye. Heyecandan artık cümlemi kuramıyorum. Yani efsaneviler daha nadir çıkar ama destansılar da en azından süper enderler kadar şey olarak değil arkadaşlar. Yani ne diyeyim işte. Süper enderler benim bildiğim destansılardan daha çabuk çıkıyor arkadaşlar. Hani Jacky Meki de onlar da çabuk çıkıyor normalde. Arkadaşlar şuna bakın, Penny çıktı ya. Böyle şey olmaz arkadaşlar. Penny ile maç atıyorum şimdi. Bu arada inşallah arkadaşlar webcam kasmıyordur. Kasıyorsa abi video boşa gitti. Ben savaş topuna niye girdim aga? Neyse. Abi canı az yalnız Penny'nin. Vuruşu bayağı efso da. Canı az arkadaşlar ve internet sorunumuz yine çıktı arkadaşlar. Az önce vardı zaten. Ben az önce oynadığımda da vardı. Öyle can sıkıcı bir şey ki arkadaşlar. Helal. Helal abi sana. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Şöyle kendim gözükeyim. Webcam'e bakarken arkadaşlar. Webcam'e bakarken o da oyuna odaklanmamışım ya. Heyecandan konuşamıyorum arkadaşlar yani. Rico çıktı birkaç gün önce. Tamam onlar tamam da. Yani ben normalde hiç ballı değilim. Süper Ender bile çıkmaz bana. Anca şey çıkmıştı arkadaşlar. Daryl çıkmıştı. O zaten herkese çıkıyor ilk başlarda. Bana da ilk başlarda o çıkmıştı arkadaşlar işte. Tamam sen onları hallet abim. Top kimde şimdi? Bizim takımdaysa iyidir. Bakalım bizim takımda mı? Lan heyecandan oynayamıyorum ya. Nitam sen gel şuraya bir. Aynen. Pokom sen de bir öl şuradan. Heh. Tamam abim. Ben de öldüm yalnız. Ölmedim. Tamam. Sorun yok abi. Top. Barley sen gel bakayım şimdi o tarafa doğru. O taraflara doğru sen bir gel. Ben de senin yanına şunu atayım, o seni halletsin. Helal, biz kazandık arkadaşlar. Eğer O hemen bitti. He doğru, şimdi hatırladım arkadaşlar. Savaş topunu çok oynamadığım için zaten bunları unutuyorum yani arkadaşlar. Çok fazla oynamadığım için. Ben normalde dediğim gibi değil pardon. Onu dün bir tane video çektim arkadaşlar. O webcam sorun çıkmıştı. İnşallah bunda çıkmaz arkadaşlar. Onda demiştim. O videoyu dün YouTube'a gönderecektim. Gönderemedim maalesef arkadaşlar. Onda şey demiştim. Hesaplaşma adamıyım demiştim arkadaşlar. Öyleyim. Size söylememiştim ama öyleyim arkadaşlar. Hesaplaşmada ben bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum. Hep hesaplaşma oynadığım için kendimi hesaplaşmada geliştirdim diyebilirim yani. Şu altını almadım arkadaşlar. Altınlar hiçbir şey yaramıyor zaten. <laughs> Düşünsenize bir daha karakter çıkıyormuş. Bir de ben hep ücretsiz kutu açarken besmele çekiyorum arkadaşlar. Yok abi, çıkmıyor bu sefer. Neyse bana yeter bu kadar. Daha çıkmasın zaten. Bu arada arkadaşlar ne kadar oldu, kaç dakika oldu şuradan bir bakmak istiyorum ben hemen. Abi gözükmüyor ya. Arkadaşlar neyse. Max'i al diyor bence de, bir dakika. Biz elmas kapmaca oynamayacağız ki. Çift çift. Tamam abi, buradan ben Max'i seçeyim hemen. Max'i al diyor bana. Heh, çift hesaplaşma. Zaten anca çift hesaplaşma oynanırdı arkadaşlar bunda. Tek hesaplaşma benim bildiğim iki kişilik yani takım olduğunuzda olmuyor benim bildiğim. Bu arada arkadaşlar artık inşallah webcam kasmazsa, sorun çıkmazsa artık videolar, Brawl Stars videoları webcamli gelecek. Şunları hemen alalım diyorum. Orada Piper'a hiç bulaşmayayım ben. Max'in canı az zaten Piper'a karşı yani. Max'in normalde de canı az. Şurada kim varmış bir bakalım. Birisi var gibi gördüm sanki. Aynen şurada bir koltuğumuz var. İndirelim. Bandita Shelly sen bir gel kardeşim. Bana yardım et sen bir. Abi öldüm. Bu arada ben gözlüğü niye takmıyorum? Arkadaşlar gözlüğü takmadığımı fark ettim şu an. Normalde telefona gözlüklü bakmam gerekiyor benim. Heh tamam. Oyuna geri döndük ve şunu indirelim artık yani. Arkadaşlar. Böyle olmaz yani, değil mi? Şimdi şu Carl'ı indirebiliriz arkadaşlar oradan. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şunların hepsini alalım da bir arkadaşlar. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. Yorumlara şimdi bu videonun altına yorumlara yazın arkadaşlar. Artık Ahmet'e zorum var diye hashtag Ahmet'e zorum var yazarak arkadaşlar yorumlarda alt tarafta yazabilirsiniz arkadaşlar. Bana görev vermenizi istiyorum. Böyle zor görevler vermenizi istiyorum. Brawl Stars'la ilgili görevler, Brawl Stars'ta görevler vermenizi istiyorum arkadaşlar. Görevlere başlayacağız kısacası yani. Öyle bir seriye başlayacağız. Evet, videomuz bu kadar da eğer beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açınca arkadaşlar ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. Videoya anında ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.